Hepinize Yoyodex kanalından merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir ön satış projesi olan Coinstox C S X Coin'i inceleyeceğiz. Hemen sizlerle direkt olarak projeyi incelemeye geçelim. Coinstox CoinGecko üzerinden baktığımızda ön satış fiyatını direkt olarak gösteriyor. Aslında fiyata buradan değil, kendi sitesinden bakmamız daha doğru olacaktır. Sitesine buradan geçelim. Hemen buradan da Türkçemizi yapalım. Evet, yeni başlayanlar, girişimciler, işletmeciler ve yatırımcılar için merkezi olmayan kitle fonlama portalı diye geçiyor. Hemen burada kontrakt adresi zaten var. Etherscan, CoinGecko, CoinPaprika diye geçiyor. Aslında burada bir oylama sistemi var. Top Rated burada direkt olarak çıkıyor. Aldığı puanlar olarak gözüküyor bu. yedi nokta yedi EcoMarks, Crypto Token Tutum sekiz nokta yedi, EcoHolder yedi nokta yedi olarak gözüküyor. Buradan C S X havuzları var. Evet, şimdi asıl önemli olan kısım bu C S X havuzları. Yüzde olarak sizlere, yatırımcılara yani yüzde belirliyor. Bu şekilde yatırımcılara kazanç oranı sunuyor. Upper diye geçiyor bu aslında. Şimdi yüzde yirmilik bir havuz oranımız açık kalmış. Bunun dışında iki buçuk milyon adet token satılmış havuz ikide. Havuz üçte iki milyon adet token satılmış. Hemen havuz bire baktığımızda bizim şu an bir tek havuz bir açık kaldığı için zaten bu projenin geçerliliği de şu an yirmi sekiz Eylül'e kadar geçerli olacak. Bu havuz tamamen dolduğunda yatırılan miktarın üzerine yatırılan Coinstox adeti artı yüz yirmi Coinstox alırsınız diyor. Maksimum yatırım tutarı on bin adet Coinstox olarak geçiyor. Buradan da direkt olarak alabiliyorsunuz ama biz size buradan direkt olarak değil Uniswap üzerinden nasıl alınır bunu göstereceğiz. Buradan Twitter adresini görüyoruz CoinStox'un. Twitter'da gördüğümüz gibi aktifler ama biz şu anda Uniswap'ten nasıl alınacağını gösterdiğimiz için Twitter ve sayfası bizi pek ilgilendirmiyor. Uniswap'e buradan gelelim. Launch App diyoruz şimdi buradan. Uniswap adresi açılıyor. Gördüğünüz gibi buradan bize Ethereum yazıyor. Ethereum ağını kullandığı için cüzdanımızı bağlamamızı istiyor. Şimdi birincisi Google Chrome kullanıyoruz ya da mobilden yapıyorsanız aynı şekilde MetaMask'ı indiriyoruz. Google'a gelip MetaMask yazdığımız zaman zaten direkt olarak en başta çıkıyor. Buna tıklayıp Download Now diyoruz ve Google Chrome'umuza ekliyor. Bizim karşımıza da bu şekilde bir eklenti çıkıyor bunu yaptığımız zaman. MetaMask'ı indirdiğimizde Get Started diyoruz. Burada diyor ki bir cüzdanınız var ve import et, yani içeriye yükle diyor. Biz bunu seçmiyoruz. Yeni bir wallet istiyoruz. Create a wallet diyoruz. Biz buradan bir parola belirliyoruz. Şimdi biz parolamızı belirleyeceğiz. Evet. Sonraki diyoruz. Burada bize verdiği kodu kimseyle paylaşmıyoruz ve bu kodun sıralamasına çok dikkat ediyoruz. Çünkü cüzdanımızı açarken veya bu kodu kaybettiğimizde asla cüzdanımıza erişim sağlayamayız ama farz misal Google Chrome'u sildik. Biz bu kodu geri girdiğimiz zaman parolamızı isteyecek ve cüzdanımızdaki verileri direkt olarak içe aktaracak. Şimdi biz burada nasıl satın alacağız? Hemen buradan bunu iğneleyelim. Bu başta gözüksün. Bu sayfaları kapatıyorum çünkü bunlarla benim bir işim yok. Uniswap'e geliyorum. Cüzdana bağlan diyorum. MetaMask'ımızı seçiyoruz. Evet, şimdi buradan Main Ethereum ağını seçtiği için sonraki diyorum. Adresi göster. Connect. Yani şu an bağlanıyoruz. Evet, cüzdanımız bağlandı. Binance'e geliyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi biz MetaMask'ımıza nasıl coin yollayacağız? Bunu hemen göstereyim sizlere. MetaMask'ı seçiyoruz. Buradan adresi kopyala diyor. Bizim bu cüzdan adresimiz ama main Ethereum ağı olduğuna dikkat edin. Account biri kopyaladım. Binance üzerinden çekme adresine geliyorum. Ethereum çekme deyip yapıştır diyorum. Ve ağımı Ethereum E R C yirmi olarak değiştiriyorum. Buradan dilediğiniz kadar gönderebilirsiniz ama bakın, Coinstox bir ön satış projesi ve GEM projesi olarak geçiyor. GEM projeleri yüksek kar bırakabilir ama yüksek zarar da olabilir. Bu projede yatırımcı yaptığınız karlarla almanızı ya da aldığınız miktarın sizin kendi bütçenize göre olmasını istiyoruz. Kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değil. Yatırım tavsiyesi olmadığını bilerek buradaki kullanıcının kendi kişisel kararıyla aldığına dikkat edin. Evet, buraya Ethereum adresimize düştüğü zaman Ethereum'u seçiyoruz ve buradan da coin olarak CoinStox'u seçiyoruz. Gördüğünüz gibi içeri aktar dedik. Zaten bunu diğer türlü de alabilirsiniz. CoinGecko üzerinden click to copy diyoruz. Zaten buradan direkt olarak cüzdanın adresini yapıştırdığımız zaman CoinStox aynı şekilde burada gözüküyor. Buradan tutarı giriyoruz. sıfır sıfır bir diyelim, farzı misal iki yüz yetmiş beş dolara geliyor. sıfır virgül sıfır bir yaptığımız zaman da gördüğünüz gibi iki nokta yetmiş beş dolar gibi kısma geliyor. Ama buradan alabileceğiniz maksimum adet on bin adet olduğu için sıfır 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 beş yaptığınız zaman on üç dolarlık buradan şu anda bakiye olmadığı için olmuyor ama onayla diyorsunuz. İki tane seçenek çıkıyor önünüze. Confirm diyorsunuz ve buraya bir onay geliyor. Onaylıyorsunuz. Olay bu kadar. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarda dilediğiniz, incelememizi istediğiniz coinler varsa belirtebilirsiniz.